<clears throat> Hepimizin bildiği üzere bir projenin başarılı olabilmesi için önce planlamasının doğru olması lazım. Argesinin vesairesinin iyice doğru yapılması gerekiyor. İktidar bu anlamda ne yazık ki biraz sınıfta kaldı. Nedenini şöyle izah edeyim. Bakın mesela geçmişten başlayarak izah edelim. Örneğin Karadeniz sahil yolu meselesi. Yapımı tamamlandı ve şimdi ulaşım sürüyor. Vaktiyle o yol yapılır iken biz o yolun yanlış yerden yapıldığını iddia edenlerdeniz. Ben inşaat mühendisiyim. Ve bu iddiamızı tabii sadece benim mühendislik bilgime değil, aynı zamanda Ulaştırma Anabilim Dalı Başkanlığı'nı yapan bir üniversitemizin hocasıyla oturup konuşup müzakere ettiğimizde karar verdik. <clears throat> Neden böyle söylüyorum ve nasıl oldu bu iş? <clears throat> Tabii bir yol inşaatında en önemli şey hepimizin bildiği 3E dediğimiz emniyeti, ekonomi ve estetiğinin projeye uygunluğu meselesidir. Karadeniz sahil yolunda nasıl bir hata yaptık veya ne oldu biraz kısaca anlatacağım hemen onu. Mesela ben Rize'nin Ardeşen ilçesindenim. 46 yıl oldu gelmeyeli buraya bizden temsilci. O yüzden <clears throat> beni epeyce donatıp gönderdi Rizeli. Şimdi mesela bir örnek vereceğim size. Rize'nin Ardeşen ilçesinde hemen Fırtına Deresi, herkes bilir orayı. Oradan başlayıp ilçenin çıkışına kadar, Hamidiye'ye kadar olan bölge için proje bittikten sonra bilgi edinme yasasına dayalı olarak karayollarından aldığımız bilgiye göre 37 milyon dolar civarında 8 kilometrelik bir geçkinin maliyeti oldu. Ama düzeltiyorum, 42 milyon dolar civarında oldu. Oysa bizim şehrin yerleşim birimlerinin arkasından geçip kıyıların kollandığı bir projeyi çok daha düşük bir maliyetle 33 milyon dolara yapabileceğimizi o zaman ifade etmiş idik. Ama batımetresi kolay kontrol edilemeyen, kolay dolgu yolu yöntemiyle yapılan ihale sonunda bu yol bize pahalıya mal oldu. Ve sonuçta bu yola karşı ilk davayı açanlardan birisi olarak mahkeme kararları şuna amir hüküm verdi. Dedi ki yolu sökülüp eski hale getirilmesi. Peki şimdi bu mümkün mü? Tabii ki değil. Artık geriye kaldı ne? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne müracaat edip Türkiye'yi tazminata mahkum etme hali, yolu. İyi de bizim zaten amacımız bu değildi ki, biz yolun doğru yerden, doğru biçimde daha ekonomik, estetik, emniyetli yapılmasını sağlamak için bunları söylemiştik. Sizin iktidarınız döneminde de ne yazık ki bakanlığınız, sizin bakanlığınızdan da başka bürokratlar da bu yolun yanlış yapıldığını kabul ettiler.
Şimdi planlamayla ilgili <clears throat> size bir küçük örnek daha vereceğim. Sayın Cumhurbaşkanı'nın da ilçesi olan Güneysu'da ikinci kilometresinde son 3 yılda yapılan yolun 3 defa göçtüğünü biliyor musunuz Sayın Bakan? Burada oluşan kamu zararının bedelini kim ödeyecek? Hazine. Yani hazine kim? Halk, yani biz. İşte planlama, emniyet, estetik demekle kastettiğim şey budur. Ben size bununla ilgili bir soru önergesi de verdim. Tarihini bir bakayım ne zaman verdiğime müsaadenizle. Bununla ilgili sizden cevap almamak da üzdü. <clears throat> Rize Güneysu yolunun ikinci kilometresi için 10. ayın 6'sında size bir soru önergesi vermişim. Ama ne yazık ki süresi içinde buna cevap vermemişsiniz. İki tane önergem var size verilen. Size mi gelmedi, bürokratlarınız mı ulaşmadı, cevap mı vermediniz? Bunu da bilmek isterim. Ama sonuçta o soru önergesinde de yazıyordu. Yine Sayın Cumhurbaşkanı'nın da tavsiyeleriyle dere yatakları üzerine yapılanma yapılmaması önerisine uyulmayarak derenin buradan sel yoluyla, heyelan yoluyla yolu tahrip ettiğini ve maliyetinin hepimize yansıdığını üzülerek söylemek zorundayım. Bundan sonra da o yolda ne yazık ki tekrar çökme olabilecek. Yine 7. ayın 25'inde size bir soru önergesi daha verdim. Orada da Ovit Tüneli'nin başta İkizdere ve Ovit arasındaki 22 kilometrelik bölümü başta olmak üzere bağlantı yollarının niçin tamamlanmadığını ve yapılmadığını istiyoruz sizden. Bu uzun zamandır süren, söylediğimiz, ertelenen ama bölgenin insanının ihtiyacı olan bir yoldur. Bununla ilgili de söylediğim gibi cevap vermemiz güzel değil. İşin doğrusu bununla ilgili sizden bilgi bekliyoruz. Sonra yine bir başka yolumuz daha var. Güneysu 14 kilometrelik, yani düzeltiyorum o değil, onu söyledim. Ovit'i de söyledim. Şimdi bir de bu şey Ulaştırma Bakanlığı'nın tapusu Trabzonlulara mı verildi Sayın Bakan? Giden Trabzonlu, gelen Trabzonlu. Demin aşağıda Sayın Bakan'la da yemek yedik. O geldiğinde şöyle bir şey oldu. 7 Mayıs 2023 tarihinde Sayın Bakan'a gelir Rize'ye ve demeç verir. Der ki merak etmeyin. Bu arada 13 yıl önce de il başkanlığı yapan Sayın Ayar da oradadır. Şimdi de il başkanıdır. Tam 13 yıl önce başlayan ama tek bir adım dahi atılmayan, bir arpa boyu bile yol alınmayan Derepazarı Kendirli İkizdere yolunu hiçbir şey yarın başlayacağız demiş Sayın Bakan.
O bitirememiş. Şimdi siz geldiniz. Bakalım sizin ne diyeceğinizi de bekliyoruz. Yani Rize'de ulaşımla ilgili sorunların bir bölümünden size söz etmiş oldum. Ama bir de tabii şey var. Az zamanım kalmış ama notlarımdan da biraz okumak istiyorum size. 2024 bütçesinde garanti ödemelerinde toplam 162.4 milyar TL ayrılmış. KOİ şeklinde yapılan Avrasya Tüneli'ne de 4.9 milyar TL, otoyol ve köprüler içinde 73.8 milyar TL ödenecek. Dün şimdi Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın bütçesini görüşmüştük burada ve 22 milyondan daha fazla insanın sosyal yardıma ihtiyacı olduğunu Sayın Bakan'ın ifadesiyle öğrenmiştik. Geliri 3800 TL'den daha az olan 22 milyon insan var tam bu ülkede. Nüfusun dörtte biri yani. Ve 22 milyon yoksul insanın yaşama tutunması için bütçeden ayrılan pay 497 milyar TL. Dün mesela karşı sıralarda kızdılar bana iktidar milletvekilleri, AK Parti milletvekilleri ve MHP milletvekilleri. Niye kızdılar biliyor musunuz? Dün dedim ki şu engellilerin ve yaşlıların bakımı için ek bütçede 5.8 trilyon görülüyor. Ya şuraya bir 5 milyon TL daha ayıralım dedim. Oylamada hayır dediler. Ben onların oylamada hayır dediklerini çektiğim için bana çok öfkelendiler. Arkadaşlar kendimizi gizlemeye gerek yok ki. Söylediklerinizin, yaptıklarınızın ben kendisini gösteriyorum. Bunu not olarak da söylemek istedim. Şimdi <clears throat> KOİ ile yapılan köprü, otoyol, tünel ve hastanelere ödenecek olan para normalde bir elin parmakları kadar müteahhitler seçilerek onlara ödeniyor. Ve 162.4 milyar TL ödenecek. Cumhurbaşkanı kamu özel işbirliği projelerini hazineden 5 kuruş para çıkmadan yapılacak diye anlatıyordu. Oysa devlet garantisi vererek yapıldığı her yılda milyarlarca dolar bu projelere para aktarılıyor ve 25-30 yıl boyunca halkımız bu borcu ödemek için borçlu olarak hayatını sürdürecek ve devam edecek. KOİ projeleri vatandaşın tepkisini çekmeye başlayınca onun yerine 21 Taksim B diye yeni bir şey keşfettiniz ve davet usulüyle istediğiniz işi istediğiniz şirkete ve firmalara yönlendirebiliyorsunuz. Maliyetlere bakıyoruz. 1.6 milyar dolara bir tünel, 3 milyar dolara bir köprü, 4 milyar dolara bir havalimanı.
73 yılında yapılan Boğaz Köprüsü'nün maliyeti 21 milyar dolar. 1988'de yapılan Yavuz Sultan Mehmet Köprüsü'nün maliyeti 400 milyon dolar. 2016 yılında yapılan Yavuz Selim Sultan Köprüsü ise 3,5 milyon.
Açtım tekrar, buyurun lütfen bir dakika.
Evet, Yavuz Selim Sultan Köprüsü ise 3,5 milyon avro. Hesaplarınızda bir hata var. Devlet kurulacak olan paralarla aslında köprü, yol, hastane yapıyorsunuz ve bunun için de takdir bekliyorsunuz ama edemiyoruz, eleştiriyoruz. Normalde yargının konusu olması gereken işleri burada bütçe konuşmalarında konuşuyoruz. Yaşadığımız tren kazası ile ilgili bütün hatiplerimizin söyledikleri ortada. Bu tren kazalarına, olan kazaların tamamı ile ilgililerin soruşturma açılmaması ya da cezai müeyyidelerle ilgili herhangi somut bir şey görmememiz hali Türkiye'de herkesi rahatsız ediyor. Türkiye'de herkesi rahatsız ediyor. Necip Fazıl şöyle söylüyor. Bir kişiye tam 9, 9 kişiye bir pul. Bir taksimi kurt yapamaz kuzulara şah olsa. Şimdi siz kuzu musunuz, kurt musunuz, yoksa kuzu postuna bürünmüş kurt mu? Onu vatandaş anlayamamış. Efendim?
Sayın Ocaklı, bitti süre.
Bitiriyorum. Bitiriyorum. Peki bitiriyorum. Süremi açmayayım. Kimsenin süresini de yemek istemem. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Saygılar sunuyorum.
Şimdi Sayın Kırkpınar, sonrasında Sayın Sayyid, buyurun lütfen. Sonrasında Sayın Akay.
Akay'dan sonra da ben konuşayım Sayın Başkanım.
Sonrasında Sayın Ağbaba.
Müsaade ederseniz eğer.
Tabii ki.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Çok saygıdeğer.